Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. İslam'la şeref bulmuş değerli dostlar. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Kur'an ayı Ramazan'ın mağfiret iklimi içerisindeyiz ve kurtuluş aramaktayız. Bugün davetsiz misafir, ağızların tadını bıçak gibi kesen ölümü, ölümü hatırlamayı, ölüme hazır olmayı konuşacağız. İmam-ı Gazali İhyasında insanı kurtuluşa götüren şeylerden biri ölümü hatırlamaktır der. Ölüm nasıl olur da insanı kurtarır? Neden ölüm kurtarıcılar arasında zikredilmiş? Kurtuluşla ölümün ne alakası var gibi sorular akla gelebilir. Hayatı dünya hayatından ibaret gören zihniyet, ölüm ve kurtuluş arasında alaka kurmakta zorlanabilir. Fakat biz biliyoruz ki ölüm hayatın gerçeklerinden birisidir. Hatta hayatın form değiştirerek devamından ibarettir. Ölümü hatırlayan kimse hayatın sebebini, kendi varlık sebebini aklından çıkarmaz. Hayatın sonunda bir hesabın olduğunun idraki içindedir. Ölümü hatırlamak, kişinin kendi davranışlarını devamlı kontrol etmesini sağlar. Böylece kişi ahlakını ve amelini düzeltme çabası içerisinde olur ki, işte bu çabadır kurtuluşa vesile olan. Değerli dostlar, ölümü hatırda tutmanın nedenlerinden birisi ya da ölümü hatırda tutmayı sağlayan etkenlerden birisi kabristanlar, mezarlıklardır. İnsanın dünyaya bakışını yeniden düzenlemesi, kendini kontrol etmesi, hesaba çekilmesi kolay olsun diye ecdadımız kabristanları şehrin içerisine, camilerin yakınına yapmışlardır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben size kabirleri ziyareti yasaklamıştım. Artık ziyaret edebilirsiniz. Çünkü kabir ziyareti size ahireti, hesabı hatırlatır. İnsan ölümü unutursa gaflet içerisinde olur. Gaflet, bu dünyayı ebedi yaşam alanı sanmaktır ki kişiyi helak eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, akıllı kişi odur ki kendi nefsini hesaba çeker ve ölümden sonrası için kendini hazırlamaya çalışır. Değerli dostlar, insan hayatında ölüm bir keredir ve tekrarı yoktur. Adeta dünya hayatının finalidir, final imtihanıdır. Akıllı kişinin yapması gereken ölümle yüzleşmek ve barışmaktır. Allah'ın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınarak, bunları yaparken Yaratanın rızasını kazanarak ölüme hazır hale gelmektir. Değerli dostlar, yaşarken ölüm korkusuyla yaşamamalı. Ölmenin huzura gitmek, sevgiliye kavuşma olduğunun idrakiyle yaşamalıyız. Korkumuz, amellerimizin eksik olması sebebiyle olmalıdır. Aslında ölüm, bu dünyadan azad olmadır. Dünya imtihanının bitmesidir. Onun için sevgili dostlar, dünyadayken ölümü öldürmek, ölüm korkusunu aşmak gerek. Erdem Beyazıt şöyle ifade eder. Ölüm bize ne uzak ne yakın bize ölüm, ölümsüzlüğü tattık ne yapsın bize ölüm. Üstad Necip Fazıl da ne güzel söyler. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber, hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı, kapı, yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O demde ki perdeler iner, perdeler kalkar. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Cenab-ı Allah Cuma suresindeki ayet-i celilede, Ey Resulüm, onlara de ki, o kaçıp durduğunuz ölüm şüphesiz gelip size kavuşacaktır. Sonra da hiçbir şey kendisine gizli kalmayan Allah'a döndürüleceksiniz. O size yaptıklarınızı haber verecektir.
Kerim olan Allah Azze ve Celle sık sık bizlere ahireti, hesap gününü hatırlatır. Zira insan öldükten sonra hesaba çekileceğini bildiği zaman daha dikkatli, daha uyanık olur. Ayet-i celilede ölümün kavuşmak olarak nitelendirilmesi, ölümün güzelliğine işarettir. Ölümün Allah Azze ve Celle'ye kavuşmaya vesile olması ve istenilen, sevilen bir şey olması, kişinin nasıl bir hayat yaşadığıyla ilgilidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'la buluşmaktan ve onun huzuruna çıkmaktan hoşlanmazsa, Allah da onunla buluşmaktan ve onu huzuruna almaktan hoşlanmaz buyurmaktadır. Değerli dostlar, akıllı insan Allah'la barış içerisinde olandır. İstese de istemese de, sevse de sevmese de, bilir ki o ona teslim olacaktır. Ama insanın sevdiğine teslim olması güzel olandır. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır, demek ki insan için hakkı sevmek, hakka hizmet etmek, sonunda güzel bir ölümle ölmekten büyük bir saadet yoktur. Allah'ı bilmeyen dünyaya sarılır. Dünyayı bilmeyen hülyaya sarılır. Dilberi görmeyen resmine bayılır. Önünü görmeyen sonunda ayılır. Kanunu bilmeyen kanunda ayılır. Kitabı tanımayan hesapta uyanır hatırlatmasını yaparak Allah Azze ve Celle ile barış içerisinde olmanın gerekliliğini ifade eder. İnsan Rabbini sever, ölüm için hazırlıklı olursa, ölüm anı geldiği zaman Allah Azze ve Celle'ye huzur içerisinde teslim olur. Değerli dostlar, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, senin vefatından sonra bize kim öğüt verecek?" dediği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, sana vaiz olarak ölüm yeter" cevabını verir. Yine rivayetlere göre Hazreti Ömer radıyallahu anh her sabah kendisine "Ölüm var ey Ömer, ölüm var" diyen bir adam tutar. Değerli dostlar, dünyevileşen, dünyaya dört elle sarılan bizlere, kelepir daire var diyen emlakçılar ölümü nasıl hatırlatacak?
İnsanı helake götüren, ölümü unutturanların başında tûl-i emel gelir. Tûl-i emel, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sarılmak, dünya için çabalamak, yani dünyevileşmektir. Tabi bu aynı zamanda salih amelleri ertelemek, sonraya bırakmaktır. Bizim imanımız, inancımız elbette böyle bir hayat tarzını onaylamaz. Değerli dostlar, dünyevileşme tehlikesi tüm insanların karşı karşıya olduğu en büyük imtihan konularındandır. Dünyevileşen birey ve toplum, onlar için hakikatin, hakikati aramanın ve ona teslim olmanın pek bir anlamı kalmamaktadır. Dünyanın geçici olduğu ve bu alemde kalıcı olmadığımız sürekli unutulmakta, adeta bu dünyadan hiç gitmeyecekmişiz gibi hareket edilmektedir. Elbette bu durum, öncelikle ahiretin gündemimizden düşmesine ve bitip tükenmez biçimde mal mülk ihtirasına teslim olmamıza yol açmaktadır. Oysa ki Allah Azze ve Celle, bu dünya hayatı anca bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi buyurmaktadır. Yine Rabbimiz Ali İmran suresinde herkes ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı size eksiksiz olarak hesap gününde verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılır da cennete konursa artık kurtulmuştur. Dünya hayatı zaten aldatıcı şeylerden ibarettir buyurur. Haşr suresinde ise ey iman edenler! Allah'a karşı saygılı olun. Her biriniz yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a itaatsizlik etmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizden haberdar olandır buyurur. Ali İmran suresinin yüz ikinci ayet-i celilesinde dünya hayatının sonuyla ilgili Allah Azze ve Celle, ey iman edenler! Arşa Allah'a karşı gereği gibi saygılı olun ve ancak Müslümanlar olarak can verin buyurur. Değerli dostlar, ölüm gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeliyiz. Hayatın günlük akışına kendimizi kaptırıp nefis muhasebesi yapmaktan uzak kalmamalıyız. Kulluğumuzun bilincinde olarak ahiret yurdumuz içinde hazırlık yapmalıyız.
Pek sevdiğimiz, dört elle sarıldığımız dünyayı terk ettiğimizde, yapıp ettiklerimizin hesabını vereceğimiz bir ahiret hayatına uyanacağımızı unutmamalıyız. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın eğitiminden geçmiş iki güzide Müslümanın birbirine tavsiyesi şöyledir. Onlardan biri Zeyd bin Sabit, diğeri Enes'tir, Enes bin Malik. Zeyd bin Sabit, Enes bin Malik'e, "Ey Enes, bilmez misin ki adımlar yazılıyor?" hatırlatmasını yapar. Değerli dostlar, yirmi dört saat canlı yayındayız. Onun için hal ve hareketlerimize, söylem ve eylemlerimize dikkat etmek durumundayız. Değerli dostlar, madem ki ölümün bizi ne zaman ve nerede beklediği belli değil, o zaman biz ölümü her yerde bekleyelim. Allah Azze ve Celle bizlere kulluk şuurunda bir ömür geçiren, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölen, ahiret yurdunun da güzelliklerine eren kullarından eylesin diyor. Hepinizi en emin olan Allah Azze ve Celle emanet eyliyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.